Evet, funnel kurma eğitimimize devam ediyoruz. Systeme io ile funnel kurma eğitimimize. Şimdi bugünkü e, konumuz e, geçen dersimizde neyi görmüştük? Burada hesap ayarlarını gördük. Şimdi de diğer e, panelimizin diğer e, özelliklerine şöyle bir e, genel özelliklerine bakacağız. Şimdi burada e, ana gösterge tablosu bu şekilde oluyor. Ne kadar satış yaparsanız e, burada satışlarınız gözüküyor. E, burada da e, kaç bugün e, kaç tane yeni müşteri katıldığını da buradan görebiliyorsunuz. Onun dışında ortaklık kontrol paneli e, sizin e, vermiş olduğunuz linkle vermiş olduğunuz linkle kaç kişi Systeme nokta io kayıt olmuşsa e, o da e, buradan affiliate kazanabiliyor. Onunla ilgili bilgiler. Bir de pazar yeri var. Marketplace dediğimiz. E, burada da e, sunmuş olduğunuz bir e, ürün ya da hizmeti, genelde bunlar tabii e, yani şu anda Türkçe bir şey e, bulamazsınız. Genelde genelde değil, tamamı e, İngilizce olan ürünlerle alakalı e, hizmetlerini sunuyorlar. Burada yani üretmiş olduğunuz funnel'ları da bu marketplace'te satabilmeniz için e, oluşturulmuş e, bir e, yer olarak gözüküyor. Ee, onun dışında burada başka söyleyecek bir şey yok. Tekrar isterseniz Türkçe yapalım. Ço- çoğu kişi Türkçe olarak görmek isteyeceği için. Burada kişilerimiz var. Kişilere bir tıklayalım. Burada hiçbir e, kişi gözükmüyor. Neden? Çünkü funnel'ımızı oluşturacağız. Oradan e, burada bir e, tag dediğimiz şeyi oluşturacağız ve oraya kişilerimiz aktarılacak. Bunların hepsini gö- gö- göstereceğim. Şu anda genel olarak işte dönüşüm hunilerimiz de e, burada, yani e, burada e, oluşturacağız. Burada e, nasıl oluşturulduğunu da tek tek göreceğiz. E-postalarımız var. Bülten olarak gönderebilirsiniz. Yani ayrıca bir bülten olarak e, e-postaları gönderebilirsiniz. E, onun dışında e, kampanyalar e, düzenlenir ve kampanyaları da gönderebiliyoruz. E, burada da istatistikler, kaç kişi okumuş, kaç kişi tıklamış, kaç kişi sayfayı açmış, kaç kişi oradan web sitemize gelmiş, hepsini buradan görebiliyoruz. Blogları da buradan oluşturuyoruz. E, isterseniz e, size ben bir e, blog e, gösterebilirim. E, şuradan şöyle yapalım. E, mesela benim e, oluşturmuş olduğum şuradaki bir bloğa bakalım. Bakın burada bu şekilde gördüğünüz gibi bir blog oluşturabilirsiniz. Burada böyle sonsuz yazı ekleyebilirsiniz. Bu şekilde e, ilerleyebilirsiniz ve bunlar da e, Google sıralamalarında da yer alan şeylerdir. Örneğin mesela bakacak olursak E, diyelim ki bu yazımız, bakın funnel ne demek, ne işe yarar, direkt benim e, birinci sırada yer alıyor. Şöyle yapalım. Yine buraya baktığımız zaman funnel nedir diye. Bakın funnel ne demek, ne işe yarar. Gördüğünüz gibi yine Systeme nokta io'da bu e, yazımız, yani e, blogumuzda yazdığımız bu yazı burada karşımıza çıkıyor. Bu şekilde de funnel oluşturabiliyorsunuz ki bu da çok güzel e, şeylerden bir tanesi. Yani bu ücretsiz olarak oluşturmak zaten başlı başına harika bir şey. Otomasyonlarda kurallara baktığımız zaman e, bu e, buraya çok fazla girmek istemiyorum. Bu çok e, değişik bir konu. Yani işte e, birinci sayfaya giden kişileri e, al, onlara üçüncü günde e, dördüncü e-postayı gönder. E, ikinci günde sekizinci e-postayı gönder şeklinde böyle e, alt alta alt alta acayip böyle bir şeyler oluşturabiliyorsunuz. Yani e, bu çok e, ben kullandığım bir şey diyemem. İş akışlarını da buradan yapabiliyorsunuz. Mesela oluştur dediğiniz zaman işte burada bir tane iş akışı e, oluşturmak için işte e, buraya bir tane action ekliyorsun. Ondan sonra işte git bu şeye, etikete gir. Oradan işte şu etikete şey yap falan filan, yani acayip bir şey. Oradan e, işte şu karar ver, buraya ertele, şudur budur gibisinden bir takım şeyler. Buradan isterseniz çıkalım. Yani bu çok kafa karıştırıcı bir şey olduğu için e, ben zaten bunu kağıt üzerinde kurgulayıp e, burada funnel'ların içerisine yerleştiriyorum. Yani manuel bir şekilde yapmış oluyorum. Çok fazla açıkçası kullandığım bir e, yer değil. Ee, onun dışında product ve e, satışlara baktığımız zaman kuponları buradan oluşturuyoruz. Kuponları buradan oluşturuyoruz. E, emirler, emirler yani siparişlerimizi buradan görüyoruz. İşte hangi eğitimimiz veya bir şey sattığımız ürün kim sipariş verdi oradan görebiliyorsunuz. E, satış ortağı falan derslerimizi buradan görebiliyorsunuz. İşte kurs paketleri, yani kurs paketlerini buradan görebiliyorsunuz. Öğrencilerin isimleri, hangi derste hangi öğrenciler var. Bu gibi ürün detay kısımları, ürün satış kısımları buradan gözüküyor. Yardım butonu zaten herhangi bir sorununuz olduğu zaman orada sizi daha önce yapılmış şeylere yönlendiriyor. Yine de sorunuzun cevabını bulamazsanız support at systeme nokta io'ya e-posta gönderebilirsiniz. E, ben İngilizce bilmiyorum, nasıl e-posta gönderirim derseniz hemen tabii Google Translate Google Translate'e girip Google Translate'e girip orada işte e, Türkçe kısmına girip e, burada merhaba Systeme nokta io, e, benim bir konuda sorunum var, yardımcı olur musunuz diye yazdığınız zaman Hello Systeme nokta io, I have a problem with something, can you help me? Yardımcı olur musunuz? Can you help me? Yani bu şekilde de e, yazıp bunu e, support et şeye gönderebiliyorsunuz. E, bu şekilde. E, bugünkü dersimizde e, panelin özelliklerini görmüş olduk. Artık yavaş yavaş funnel oluşturmaya doğru ilerliyoruz. Bir sonraki dersimizde e, muhtemelen funnel oluşturacağız. Görüşmek üzere.